Türk istihbaratı her yerden görüntü alıyor.
Evlatları ölen anneler için.
Abi benim kalbimi yerinden alıp söktüler.
Bizim ihanet ettiğimiz nerede görüldü?
Elinde patlayan silahlar bilmem ben.
Bu sefer Rutkay'ın yapacağı hamleye göre hareket edeceğiz.
Biz seninle bir anlaşma yaptık, ben sözümde durdum. Bu konuşma senin gibi biri için fazla uzadı Dizdar.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Geçen bölümde Bahar, Korkut'a sıkılacak kurşunun önüne atladı ve yaralandı. Yeni bölümde Bahar acilen hastaneye kaldırılacak ve durumu iyiye gidecek. Ancak bu olay Sefer'in tepkisine yol açacak. Korkut'a güveni sarsılan Sefer, ona Bahar'la görüşmemesini söyleyecek. Korkut ise hem kendini suçlayacak, hem de Dizdar meselesini kökten çözmek için harekete geçecek. Dizdar'ın sonu çok yaklaşıyor. Diğer yanda Rutkay, Altay ve Hilal'i tuzağa düşürdü. Yeni bölümde ikili bu zor durumdan kurtulmayı başaracak ancak Rutkay gerçeği gördüğü için artık çok daha dikkatli olacak. Altay ve Hilal'in ona ulaşması kolay olmayacak. Ayrıca dizide şirket hikayesi daha da derinleşecek. Altay yavaş yavaş bu yapının içine çekilirken, annesiyle ilgili yeni gerçeklerle yüzleşecek ve ne yapacağını bilemeyecek. Bu süreçte Hilal, Altay'ın en büyük destekçisi olmaya devam edecek.